Bu biraz hafif geliyor da.
Anlatacağım.
Yukarı bak, yukarı bak.
Biraz sonra, 5 dakika sonra.
Ben tutayım o zaman, spikerliği ben yapayım.
5 dakika sonra anlatacağım.
Ahıra gittiğinde inek sağmaya bir giriyormuş Hava abla. İnek yok.
Hop. Diye adamı da ağza. Bir de Hüseyin Çelik sağda, o da Hüseyin Çelik de hepsini söylüyor. Ben kiraladım diyor burayı diyor 69 sene diyor. Onu olacak. Ben ifademi versem gelip söylesem ne olur? Olmaz mı? Düzelmez. Nasıl düzelmez?
O zaman sen ters düşmüşsün.
Kaymakama dedim ki, Sayın Kaymakamım dedim, o zaman mahkemeler
Şu kaytağı abi. Ben hepsini
Şöyle olacak.
Tamam, anladım.
Naylon yünden overlock çekmişler. Bu overlock'u söküp yerine kirman yünüyle, el yünüyle orijinal kendi overlock'unu kenarını yapacağız. Kaytanın. Tabii şimdi bunun önce bu kenarları sökülüyor. Sonra içindeki işte mikroplardan arındırılıyor. Pisliklerden yıkanıyor. Yıkandıktan sonra işte böyle çeşitli işlemlerden geçiyor.
Valla bunlar daha iyi de. Benimki 500 metre.
İşte böyle Fatma bak.
Sende mi var?
Buraya kendi kenarını yeniden yapacağız.
Aha böyle, aha böyle kaliteli olacak ama. Şimdi bizimki hafif rüzgar açmış. Benzini de çıkartmış. Kendi gözü kaptırmış. Koşmuş arkasından. Benzine sokmuş şey yapacağım diye bir yerde indirtmiş şöyle.
Biz bu işi 1970'lerden beri yapıyoruz. İkinci el, el dokuması halı ve kilimleri alıp onları işleyerek tekrar kullanabilir hale getiriyoruz. Bunların işte ikinci el halılar toplanan halılar ve kilimler geldiği zaman sınıflara ayrılıyor. Tamir olabilecekleri tamir ediyoruz. Tamir olmayacakları kesip minder yapıyoruz. Çuval yapıyoruz, yolluk yapıyoruz. Önce gelir gelmez bu mallar şeyden geçiyor. İlk steril havuzlara koyuyoruz. Mikroplardan arındırıyoruz. Mikroplardan arındıktan sonra güneşe koyuyoruz. Güneşte üzerindeki yabancı maddelerin uçması için bu Antalya'nın sıcağı şeye çok iyi oluyor. Üzerindeki yaş yani buharı uçurmaya. Geceleri de kırağı yağıyor, ıslanıyor. Dolayısıyla halı kendi kendine doğal olarak temizleniyor. Bu temizlenmiş halıları işte boyanacakları boyuyoruz, tıraş olacakları tıraşlıyoruz, tamir olacakları tamir ediyoruz, yurt dışına satarak değerlendiriyoruz. Pandemi döneminde yurt içindeki turistik yörelerdeki sattığımız dükkanların hepsi alışverişi bıraktılar.
Onlara mal satamadık. Ancak yurt dışına işte satarak ayakta durmaya çalıştık. Bu savaş büyük etki yarattı. Satışlar hiç olmadı oralara. Şu anda tabii ki biraz gelen giden turist çok. Turizm bakımından Türkiye'de otellerde doluluk oranı çok yüksek. Bu arada başka ülkelerden insanlar gelip halı kilim alıyorlar. Bunlar işte şeyi biten, yani temizleme işi biten, güneşleme işi biten kaldırılıyor. Yerine yenisi seriliyor. Burada her halının kendine göre bir değeri var. Mesela 50 lira, 100 liradan başlayıp 10 bin, 20 bin, 30 bin, 50 bin liraya kadar halı var. Vardır, 1 milyonluk da halı vardır. Daha fazla da halı vardır değer olan. Yabancı alıcılar. Yerli alıcılar eskiden vardı ama şimdi yerlilerden alan pek fazla yok. Çok az var.
Buraya gezmeye gelen.
Yöre halkından gezmeye gelen çok oluyor. Şeyden İstanbul'dan, Ankara'dan, oralardan da gelenler oluyor. Yani burayı ziyaret eden bayağı insanlar oluyor. Yarın bir gün çıkacağız televizyonlarda.
Biz de çıkalım ya.
Kim olur? Yani 2 kişi, 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi var. Daha iyi olur, daha çok adam.